otuz koruma olarak ikiye ayırdığımız ürünümüz var ki tabii ki bu on beş ve otuz koruma güneşin zararlı ışınlarından cildimizi daha fazla koruma özelliğine sahip olan ürünlerdir. Ki güneşten cildimizi korumazsak bir takım sıkıntılara yol açabiliyor ki bunun içinde ne söyleniyor? Ultraviyole A, ultraviyole B dediğimiz zararlı ışınlar cildimizin yaşlanmasına, kırışmasına, lekelenmesine ve en kötüsü önlemini almazsak, cildimizi güneşten korumazsak cilt kanserlerine kadar yol açabiliyor ki işte güneş sütü on beş koruma ve otuz korumanın en önemli özelliği budur. Aynı makyaj temizleme ve alkolsüz yüz toniğinde olduğu gibi dermatolojik testi yapılmış olup vücudumuzda rahatlıkla kullanabiliyoruz. Nasıl kullanacağız? Tabii ki güneşe çıkmadan on beş yirmi dakika önce hem yüzümüze hem vücudumuzda güneş gören bölgelerimize uygulayıp denize girdikten sonra, güneş, havuza girdikten sonra, duş aldıktan sonra güneş sütlerini tekrardan tatbik etmeniz gerektiğini vurgulamak, hatırlatmak istiyoruz. Son ürünümüz ise güneş yağı.